Herkese merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok kolay, basit, tek tencerede pişen bir makarna hazırlayacağız. İlk önce sebzelerin hepsini hazırlıyorum. Malzeme listesini videoda görüyorsunuz. Aynı zamanda videonun altında da sizlerle paylaşıyor olacağım. Tüm malzemeleri doğradıktan sonra makarnayı ayrı bir tencerede haşlamadan, süzmeden, sosu farklı bir tencerede pişirmeden tek tencere içinde çok lezzetli sosuyla bir makarna hazırlayacağız. Tencerenin içerisine önce makarnayı koydum. Daha sonra hazırlamış olduğum malzemeleri domates salçası, tereyağı, tuz ve karabiber koyuyorum. Domates salçası koymadan da makarnayı hazırlayabilirsiniz. Tüm malzeme bu kadar. Malzemenin hepsini tencereye aldıktan sonra ocağa alacağız. Üzerine dört su bardağı kaynar su. Kaynar suyunu da ekledikten sonra yüksek ateşte ilk başta pişirmeye başlıyorum. Su kaynamaya başladıktan sonra da şöyle bir karıştırın. Makarna birbirine yapışmasın. Daha sonra orta ateşte tencerenin kapağı kapalı olarak ara sıra karıştırarak makarna tamamen suyunu çekene kadar pişireceğiz. Evet, makarna tamamen suyunu çekti. Harika lezzetiyle tek tencerede makarnamız hazır. En son olarak da üzerine ince ince kıymış olduğum maydanozu koyup şöyle bir karıştırdıktan sonra sıcak olarak servis ediyorum. Yapıp yiyen herkese şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Umuyorum videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, YouTube kanalıma abone değilseniz abone olup mutlaka yanındaki zili tıklamayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.